Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Katana ile Duo girdik. O da Tigreal aldı. Videoya beğeni atarsanız Fanny'nin şerefine sevinirim arkadaşlar. Bir de kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Fanny'yi özlemişsinizdir. Başka hero çekmeyeceğim arkadaşlar. İzlemiyorsunuz. <laughs> Karşı çıkıyorsunuz bayağı Fanny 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 diye. Hadi bakalım Fanny'yi çekelim dedim o zaman. Hazır düzelmişken kardeşlerim. Aldık bakalım. Şöyle Blue'muzdan başladık. Red'den başlamışlar. Oo. Dur geleceğim oraya. Tig muhtemelen dışarıya itecektir derken itmedi ama. Tamam, Blue'ya gidelim o zaman. Sanırım ölebilirim diye itmedi. Şöyle Blue'larını zorlayalım arkadaşlar. Geldim bakalım. Ne oluyor lan burada? Kalabalıklar. Şöyle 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 şöyle. Enerjim bitti. Blue'larına odaklanacağım. İlk kanı aldık. Çok güzel. Oo, ikinci kanı da aldık. Hemen şunu da şöyle pençeyle alayım arkadaşlar. Çok güzel bir başlangıç oldu. Vallahi üç sıfır öne geçtik. iki de asist aldım. on numara beş yıldız. Hemen şuradan Akdeniz'e gideceğim. Pençem yok. Bunu kaptırmamaya çalışalım. Gerçekten güzel başladık. Bu kadar güzel başlamayı beklemiyordum arkadaşlar. Red buff'ıma doğru bir gidelim bakalım. Elim soğuk. iki gündür falan oynamıyorum ama iki dakika ısınacaktır, merak etmeyin. Şöyle ormanların içerisinde gezerken bile arkadaşlar elim ısınıyor. Sadece bu benim iki üç dakikamı alır. Şöyle şöyle şunları keselim. Yedenize ilk önerilen yaptım. Bu el Atlantis kargısı çıkarım. Karşı çünkü bunu isteyen hero'lar var. Şöyle arkadaşlar üst tarafa doğru yanaşalım bakalım. Mid'de bu var. Mid'le oynaşmayacağım. Turtle çıkacak çünkü. Dyrroth'a bir tur combo yapayım. Şöyle yapalım. Ah be, enerji bitti. Sıfır. Abi göz göre göre kaçtı ya. Vallahi kötü oldu. Neyse, mühim değil. Tamam, blue buff'ım çıkıyor. Turtle da çıkıyor. Yin burada aslında. Ona bir tur oynayabiliriz. Gelmeyecek gibi buraya. Şunu alalım. Şu Fanny'yi alın buradan mı? <laughs> Lan yürü lan çöp. Hemen bunu alalım arkadaşlar. Şu Fanny'yi alın buradan dedi ya, bak şimdi bak gör bak. Onun skorunu üçe katlayacağım. Onun skorunu üçe katlayacağım. Ama o bunu bilmiyor. Şöyle aldık abi. Çok iyi oldu. Yani kardeş enerji yetmedi. Nasıl keselim yani? Kesmek zorunda mıyım? Senin koridoruna genge attım. Adamı base'ine yolladık işte. Daha ne? Dur geleceğim.
Elbet bir gün Terinia'dan çıkmak da özgür olacak.
Alt tarafa gideceğim arkadaşlar. Bunlar da alt tarafa geliyor. Hızlı bir şekilde kesmem lazım Nathan'ı.
Mükemmel olmanın sırrı
Canı da az birazcık ama bir tur daha göreyim.
geçer.
Evet burada. Deneyeceğiz bakalım. Şöyle yapalım. Şöyle de keselim. on numara beş yıldız abi. Hemen base'e gidelim. Vallahi iyi oldu A D C'lerini düşürdüğüm. Böyle böyle de goldları toparlarız, sağdan soldan öne geçeriz. Geliyorum tekrardan ya da red buff'ıma gideceğim. Gelmeyeceğim. Onlar açılmaz çünkü. Şunları birleştirelim. Hızlı hızlı ormanlara dönmüş olalım.
İçin yarışmak değil.
Güzel bir başlangıç oldu vallahi. İlk Fanny elim şu anda. Yani bir el daha alıp ısınmadım, açık söyleyeyim. İlk Fanny'yi alır almaz videoya başladım. Şu tarafa döneceğim. Şöyle, şöyle, şöyle. <laughs> Ho ho ho. Güzel kestik onu. Midler de düştü bir tur. Hemen base'e gidelim tekrardan. E ne oldu Martis? bir bir oldun. Ben de iki sıfır ikiyim. Geliyorum şimdi senin o eşek başı koridoruna. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Eşeği mi kestiniz lan siz bizim? Ha? Bizim eşeğe vurmuşsunuz Semer ama ben geldim tabi kurtarmaya. Şöyle aldık bunu da. Şunları toplayacağız. Unutuyorum arkadaşlar. Unutuyorum. Yeni güncelleme geldiği için yengeci kestiğiniz zaman yere düşüyor. Artık onları toplamanız gerekiyor. Dur. Blue buff'lar var ama Change bunu alacak ama dur. Ulti atmak için burada. Pençem var. Nereye gittin? Buralarda. Benden görüş bekliyor olabilir arkadaşlar. Ben bunu almam lazım çünkü Change bunu alacak. Bekle. Geleceğim oraya da. Daha bak gidip blue buff'ına başlamadı. Pençemi de atmadım. Oraya oynarız. Saldır. Güzel bir ulti attı, gördüm. Şöyle şöyle şöyle. Oy, helal sana. Güzel güzel güzel. Tankla güzel kombin yaptık abi. Bunu da alalım hemen. Karşı orman kasılamasın. Turtle da var. Bizim orman Allah'a emanet. <laughs> Gelin Turtle'ı da alalım. Hazır orman görevlerini bu kadar yapmışken geri düşmeyelim orman görevlerinden. Nathan'ı görüyorum o, o koridorda. Geliyorum şöyle yavaştan. Şöyle yapalım. Hadi bakayım Nathan. La oğlum buraya girmedin mi? Kulenin içine lan girdin zannettim. Gidecektik vallahi. Hemen kendimizi bir yenileyelim tekrardan. Zırt delmeyi tamamlamam lazım. Atlantis kargısını ileri dakikalarda çıkacağım.
Bir kule yıktı. Harika oyun.
Şunları tekrar tekrar alayım.
Her şey bittikten sonra hayatlarımızın ne kadar
Eee Martis hani üçlü tutamıyorsun oğlum. Ne oldu oğlum? Allah Allah. Şu Martis'i alıp bize de minyon verin bence.
elbet bir gün
Yani çocuğa komboyu da güzel yaptık ama dırdır ötmesinin önüne geçemiyorsun işte. Al sen Akdeniz'i çalmayayım. Şuradan Nathan'ı bir bulalım. O Change Mange burada.
Hey, benimle bir iki
Bir combo. Şöyle. Şöyle. Hadi bakalım. Benim combo biter abi. Enerji kalmadı çünkü. Dur. Ölmeyin burada. Blue buff'lar çıkıyor çünkü. Blue buff'larını almam lazım.
antrenmanıma odaklanmam gerek.
Tamam, o kaçtı. Atlantis kargısından vazgeçtim ya. Rakip için kastırmadık arkadaşlar. Yani zaten şöyle alalım. <laughs> Yürü lan. Atlantis kargısına gerek yok, gerek yok. Dyrroth'la yine öne geçseydi belki hani biraz daha tankım servolarda yok gerçi ama.
Sürekli antrenman yapmaktan geçer.
Orada değil miymiş lan? Ben oralarda zannediyordum. Hmm. Dur. Şu taraftan şöyle yapıp şunu bir uçuralım abi. Yalnız güzel kestik. Şakaya gerek yok. Hemen şöyle blue buff'ımı da alayım. Dediğim gibi elim ısındı artık. Şimdi rakip korksun benden bence. Evet. Üst taraftan Martis yine düşmüş. E, ne oldu çocuk? Ne oldu? Şunlara oynayacağım. Şöyle seni keseceğim. Güzel. Enerji kalmadı. Buraya nasıl oynarız bilmiyorum. Enerjim yok ama canını da güzel götürdün. Geliyor araba. Tamam, döndü oradan bana gelecek zannettim. İyi, alt tarafı yardık. Şöyle bir yine yakın oynayalım. Döneceğim o tarafa tekrar. Şöyle yapalım. on numara beş yıldız. Hemen bir turtle alalım abi. Yine kesmenin şerefine. Oynatmadık ki rakip ormanı falan. Güzel kasmış yine ama skoru da iyi. Biz şans tanımadık pek. E, Martis şu üstü tutacağım mı artık oğlum? Bak bu oyunda her zaman en çok konuşan en çöp oluyor yani. Bunu, bu değişmez. Bak üst kule gitti. Oğlum ne vuruyorum lan? Oy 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 oy, çok büyük bir hasar. Sen ne yapıyorsun? Ee tamam. Aynen kardeşim. Hemen çık. Güzel güzel. Change bizi kesecekti ama son anda yırttık. Aleykümselam. Kardeşim. Melis'in durumu iyi şimdi. Biraz daha rahat bir şekilde oynayabiliriz. Artık sıra mid'i açmakta ama şu blue'larına tekrardan oynayacağım. Pençem geliyor. Hazır tankla da doğuyuz ya. Rahat bir şekilde oynayabiliyorum böyle. Tamam, yeni korkutuyorlar. Şöyle atayım abi de. Change'e baksana lan oğlum Change. Hayırdır lan? Ayt be, dönemedim lan. Lan dönemedim lan. Abi dönemediğim için seni şovla keseceğim. Beni bekle orada. Lütfen bekle beni. Ya da base'e gittiysen git geri gel. Git geri gel Change. Evet, Change mid de. Bekle beni orada. Bekle beni orada. Az önce kesemeyişimi bir tamamlayayım ben hemen. Geldim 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 geldim. Neredesin? Hadi bakayım. Change. <laughs> Abi elim soğusa da iki üç dakika sonra öyle bir ısınıyor ki her gün deli gibi on el atmış gibi oluyorum. Ölümsüzlük. Yalnız bizimkilerin mid kulesini oynaması lazım artık yavaştan diye düşünüyorum ama pek oralı olmuyorlar. Araba geliyor yine. Bana çarpar burayı zorlarsam. Evet geldi. Tamam. Dojlamış oldum bir nevi. Şöyle yapalım. Şöyle bir aldık onu. Hemen bir base'e gidip geleceğim.
Hunt cam, hunt cam, hand cam. <laughs> Gelmez el kamerası ya. Ne yapacağız? Hadi be, güzel çıktı. Devam edecek misiniz orada? Bak şimdi bak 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 hareketi kes. Hop. Oo, hasar yetmedi ama lan oğlum. Abi niye ölmüyorsunuz ya? Ölseniz güzel şovlar yapıyoruz işte. Araba oldu tekrar arkadaşlar. Küçük haritada bakacağım diye kuleye tosladım. Oo, orayı yalnız değiştiler. Şu taraftan bir müdahalede bulunabilir miyim diye deneyelim. Gel lan bakayım. Güzel. Şöyle seni de bir yollayalım. Gel gel. Ne oldu? Kaçtınız ama. Olmaz ki böyle. Blue'larını alalım. Oo, tertemiz abi. Vallahi bu saatten sonra toparlayabilir mi rakip? Tabii toparlama imkanları var ama çok zor, çok çok. Şu kuleyi tutalım arkadaşlar. Hazır bu kadar kule vermemişken üstten verdik tek. Ada eşek başını oraya koyarsak öyle olur. Abi bak birisi dır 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 konuşunca nefret ediyorum o tipten. Sus oğlum bir bekle bir lan. Bak on beş tane kill almışız. Şu Fanny'yi alın buradan diyor. Gel. Hadi be, onu da kesseydim çok nice olacaktı da. İşte bazen yetmiyor. Ne hasar yetmiyor ne enerji yetiyor abi. Melis red'i alıyor. Alsın tamam, güzel kasmış. İş görebilir. Ölme yeter ki. Hemen bir kendimi yenileyim. Midas çıkacağım abi şunu satıp. Tamam. Ölümsüzlüğü tamamlamam iyi oldu. Daha rahat bir şekilde aralarda şov yapabilirim. Kule altı, mule altı vesaire. Geliyorum eşeği kurtarmaya. Güzel. Tamam. La oğlum. Hemen kendimi yenilemem gerekiyor. Bir de intikam yazısı.
En güçlü aspirant en ağır sorumlulukları üstlenir. Ve ben buna hazırım.
Tamam. Yani yanlış yazsak da o anlamıştır artık. <laughs> Uğraşamam şimdi düzgün yazmaya. Yan yazmaya alışık değilim pek. Geldim geldim geldim. Lan tuttular beni.
Sürekli antrenman yapmaktan geçer.
Dur bakayım. Attı ultisini. E, öldün. Ah be, ölmemiş lan. Pençem var. Çaldırmam bunu. Güzel. Abi yalnız var ya full aldım herhalde neredeyse yani. Karşı buff'ı full neredeyse aldık. Şöyle atacağım birazcık. Elimi de ısıtalım. Ya arkadaşlar Cyclops orman çektim dün. Çok güzel eldi. O kadar güzel eldi ki hatta ama kıymet bilmediniz. Ah be <laughs> lan oğlum. Ucu ucunda kalma artık, çıldıracağım.
Az gelişmiş
O da iyi kasmış yalnız ha. Karşının en çok kasanı Change. Blue'umuzu Allah'tan çaldırmadık. Fırsat tanımadık. Birkaç deneme yapmaya çalışır gibi oldu ama baktı ki çok fazla agresif oynuyoruz. O fırsatı tanımadık. Change kesti bizim Tig'i. İyi güzel. Karşı tank da düştü. Nathan da düştü. Helal.
Öl bakayım. Güzel. Yalnız yani kesebilirdi belki de Melis'i. Gel Lord'a saldır Melis. Hemen Lord'a Fanny tek başına tanklayamıyor artık. Lord güçlü arkadaşlar. Ama buraya gelmeniz lazım. Hazır dakika on ikiyi geçmişken bu Lord önemli şu anda.
Topraklarımızı ne pahasına olursa olsun.
Tamam, geliyor Melis. Baksana çok vuruyor ya. Vursun vursun, iyi olur. Böyle olduğu iyi oldu Lord'un. Yoksa çok basite kaçıyordu. Pençemi atmasam da karşıya atsam sen de bunu bana salmazsın herhalde ama ben alayım şöyle Q'la. Şunu atacağım pençemi ya. Ne olur ne olmaz, alamam diye atmadım. Tamam. Estağfurullah. Melis al da Lord öncesi red buff alacaksan. Al bakayım. Al bakayım. <laughs> Hadi bakayım. Üstünde var ya, şov yaptık. Şov. Uh, iki alat bir ultiyle o ölmezdi çünkü. Dyrroth'u biliyorsunuz zaten. Gayet güçlü ve savunması da fazla olan bir hero. Bu aralar Alice metada.
Vaktim yok. Antrenmanıma odaklanmam gerek.
Ben çeksem de izlenmez. O yüzden çekmeyeceğim. Farkları vazgeçtim. Dur bakayım şöyle bir uçuş yapıp sağ taraftan. Ah be la oğlum. Güzel de deniyoruz ama niyeyse hasarımız yetmiyor hiçbir şekilde abi.
Edebiliyorum.
Dur. Şu ne yapıyor ben anlam veremedim ama yazdık diye çalmaya çalışıyor olabilir. Yürü lan yürü. Kaybol. Yardım falan değil arkadaşlar kesinlikle. O kadar iyi kalpli olmayın. Bunu yardım etmek için yapmadı. Blue buff almak için yaptı. Lan sen bana Q mu attın lan? Q, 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 W, W, W bizde.
Ulti kullanıma hazır.
Lordumuz gitti artık. Yapacak bir şey yok. Tuttular. Güzel, Midas'ı da tamamladım. yedi denizi satıp bir de umutsuzluk çıktığımızda tamam, on numara beş yıldız itemlerimiz oturmuş olur. Şu karşının buff'ını tekrar alayım. Yani çıktı çıkalı ya bir kere aldı ya da hiç alamadı. Tam hatırlamıyorum ama hiç alamamış bile olabilir.
Takımın bir kule yıktı.
Şöyle sola dönelim. Şöyle. Ah be. Ya abicim.
Son umuduyuz. Pes edemeyiz.
Kritik anlarda kill alamıyoruz. Tig'in güzel bir oyununa bakar ama çok açılıp da beraber gezmiyorlar maalesef. O yüzden öyle bir anda olmuyor. Arabaya dikkat. Arabaya dikkat. Çarptı. Tamam. Hatanı yaptın kardeşim. Şöyle şurayı bir temizleyelim. Oy güzel. ikideki attım havada ha. <laughs> Değil mi lan? ikideki miydi? Aynen öyle. yirmi sıfır dört. Evet Martis. Kelimelerini bekliyorum. Susarsın tabii. Susarsın. Abi dört tane ölü var. Bitirelim. Bitirelim maçı, geçelim.
Bir dünyaya doğru.
Dur. Getiriyorum minyonları. Çarptı. Tamam. Şöyle şuna bir ulti atalım. Birazcık tanklıyorum. Çıktım. Girdi minyon. Vur. Bitir, bitir, bitir. Ho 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 ho. Bilin bakalım kim gümüş aldı. Hadi bakalım. Arkadaşlar videoya beğeni atmayı unutmayın lütfen. Fanny çektim bakın Fanny istediniz diye sizin için. O yüzden kıymet bilelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.